Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi size süper ürünler hazırladım. Yine, yine çok güzel ürünler hazırladım. Burada battaniye takımlarımı size yedi sekiz tane takım göstereyim. Önce numaramı vereyim: sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Buradaki ürünlerimizin hepsi el örgüsüdür. Şöyle takımlarımı, parçalarını alayım. Bunlar yedi parçadan oluşmaktadır. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bakın yedi parçalık büyük takımlar, İp fiyatına ürün veriyorum. on on iki tane ip gidiyor bu takımlara. Gördüğünüz gibi bu çok şık bir ayıcıklı takım. Beyaz mavi ile süslenmiştir. Şöyle size diğer parçalarını göstereyim. Ürünümüz tamamen el örgüsü. Bebe yünüyle hazırlıyoruz. Şöyle kocaman kullanışlı bir atkısı var. Bakın ucuna pomponları yapılmış. Bot patiklerimiz yine ayıcıklarla ve kurdelelerle süslenmiş. Şöyle sizlere göstereyim. Yelek. Yeleğin arkası da bu şekilde. Hırkamız. Hırkanın kollarında da yine ayıcık figürleri var. Arkası bu şekilde kahverengiyle süslenmiş. Gerçekten çok çok şık bir model. Şöyle koyayım. Kamerayı bir kontrol edeyim bakayım. Bu şekilde koyduğumda sizler de görebiliyor musunuz? Evet, göremiyorsunuz. Birazcık daha içeriye almam lazım. Şöyle yapsam görüyor musunuz? Bakalım nereye? Evet, bu şekilde daha iyi. Demek ki aynı düzende üst üste koyayım. Görmek istediğiniz ürünleri bu şekilde bana söyleyebilirsiniz. Ben Melek, sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Bu çok beğenilen yine büyük parçalı setlerimden bir tanesi. Bunu size açayım. Önce parçaları yanıma gelsin. Bu şekilde, bu şekilde büyük bir battaniye, üzeri sürekli popcornlarla, çiçeklerle süslenmiştir. Bakın. Ürünümüz tamamen el işi, çok güzel bir ürün. Kapşonu var. Hırkamız, yeleğimiz, Bu ürünler büyük, sıfır iki yaşa hatta bazen üç yaşa rahatlıkla olabilecek ürünler. Battaniyesini bir yaşa kadar küçükken kullanıyorsunuz. Çocuk büyüdükten sonra zaten battaniyeyi istemez. O zaman da hırkasını, yeleğini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde çok şık bot patikleri var. Normalde size göstermek istediğim buradaki modellerde bakın gemici takım var, kalplisi, yeşili, ayıcıklısı, kahverengisi. Size hepsini açıp göstereyim. Ya da şöyle arada bir mesajlara bakıyorum. Ee, özellikle görmek istediğiniz bir şey varsa açıp gösterebilirim. Burada altta kahverengi açtım. Gemici takımı sürekli isteniyordu. Bir tane daha yeni bitirebildik. Gemiciyi göstereyim. Gemici takımı daha özel bir takım. Çünkü el işi kanevçe. Bu ürünün tamamı şöyle size göstereyim. Gerçekten de ağır işleme bir ürün. Bakın belki tamamı, battaniyenin tamamı bile videoya, ekrana sığmıyor olabilir. Şöyle yavaşça tekrar açayım. Gerçekten çok büyük, güzel. Normalden tamam. Normalden daha büyük bir battaniye. Bu gemici takımına özel çok büyük bir battaniye hazırladık. Bu dediğim gibi özel bir tasarımdır, özel bir üründür. Gemici yeleği, hırkası. Bakın bu şekilde üzerinin tamamen el işi kanevçe olduğunu görüyorsunuz. Bu işlemeler örgü üzerine tamamı el işleme kanevçedir. Kendimiz hazırladık bakın bunları. Arkası düz, beresi, patikleri. Yine patiklerin üstünde denizci figürleri var ve bu şekilde atkısı. El işi kanevçe olan bu takım gerçekten çok güzel, uzun zamandır istenen, sorulan bir takımdı. Şimdi yine elimde var gördüğünüz gibi. Süper. Şu an özellikle görmek istediğiniz bir şey olursa lütfen bana yazın. O zaman farklı bir renk açayım. Kahverengiyi açalım. Yine hem kıza hem erkeğe gidebilen çok hoş bir rengi ve deseni var. Şöyle parçalarını buraya alayım. Bakın buradaki battaniyelerin özellikle büyüklüğüne lütfen dikkat edin. Normalde standart battaniye seksen santim doksan santim aralığında olmaktadır. Bizim battaniyelerimiz çok daha büyük. Gemici takımı daha da büyük.
Bu şekilde kenarları kurdelelenmiş, sürekli popcornlarla süslenmiş çok şık bir battaniyemiz var yine. Uzun kollu hırkamız var. Yine kollarındaki detaylara da lütfen dikkat. Patiklerimiz, bot patik, bakın üzeri yine popcornlarla süslü. Bu her popcorn ipi tüketen, ipe, emeğe neden olan şeylerdir. O yüzden sizlere gösteriyorum. İşçilikten kaçmadığımızı, çok güzel ürünler hazırladığımızı görmenizi istiyorum. Bu şekilde takım. Şurada az önce altta açtığım sarının gül kurusu var. Bakın aynısı popcornlu, ortasında çiçeklerle süslenmiş şapkası, beresi. Bir tane burada çok güzel su, e, bu ne yeşili? Petrol yeşili ve beyaz karışımı ayıcıklı bir takımım var. Yine hem kıza hem erkeğe rahatlıkla kullanılabilecek bir takım. Bu kalpli de beyaz, sarı, gri, düz kalpli. Bakın arkada kapşonu, içindeki parçaları aynı buradaki gibi. Hırkası, yeleği, patikleri, beresi, atkısıyla, büyük battaniyesiyle tam bir takım. Ve yeşili size göstermek istiyorum. Hem kıza hem erkeğe giden renklerde sürekli istiyorsunuz bu kahveyi, sarıyı, yeşili. Burada gösterdiğim renkleri. Bu da gördüğünüz gibi hem kıza hem erkeğe gider. Komple su yolu yapılmış, popcornlarla süslenmiş çiçeklerle. Yine içi yedi parçadan oluşan, bakın işçilikten kaçılmamış çok güzel büyük bir bebek battaniye takımı. Bu takımlardan sipariş etmek isterseniz sizler de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Size şuradakileri tekrar göstereyim. Hem de aynı zamanda katlayalım. Parçalarını da siz de bir kere daha görmüş olursunuz. Bakın bu şekilde çok güzel bir battaniyemiz var. Battaniyeyi şöyle açayım. İçine parçalarını dolduruyorum. Hırkam, yeleğim, bot patiklerim, atkım. Bunu sarıyorum ve üstüne en son şapkamı koyuyorum. Bakın bu kahverengi modeli sipariş etmek isterseniz gecikmeyin. Özellikle hem el işi örgüsü yapılmış hem kanefçesi yapılmış. Komple şurada gördüğünüz desenler, bakın şöyle de size yakından göstereyim. Tamamı el işi kanefçe örgü üzerine bir de döndük kanefçesini yaptık.
Tam deli işi. Bunun eşini benzerini bulmanız gerçekten imkansız. Bu kadar deli çalışan hiç kimseyi bulamazsınız. Örgü üzerine tamamı el işi kanevçe olan bu üründe. Üstelik bunun parçaları da gerçekten çok büyük, farklı. Şöyle size göstereyim. Bunun battaniyesi özellikle daha büyük. Öyle istendi. Bu bir tane. Normalde sipariş kabul etmiyorum. Çok yoğunum ama bu bir taneyi hazırladım. Bakın bu şekilde yine yeleği, hırkası, hırkasında bir hırkalık daha yakası var bunun. Biliyorsunuz gemici yakaları çok zor. Yapımı da zor. Çok ip de gider. Ama çok şık. Bu şekilde bot patiklerimiz var. Atkısını koydum, yeleğini koydum. Şapkasını buraya alalım. Gördüğünüz gibi katlarken de belli. Bunun battaniyesi gerçekten büyük. Bir de burada sarı var. Bakın sarının az önce size gül kurusunu gösterdim. Sarıyla aynı model gül kurusu. İsterseniz kızınız için onu alın. Şöyle bunun da parçalarını göstererek toplayayım. Bakın çok şık. Bunlar yedi parça. Hepsi büyük setlerdir. yedi parçada bu şekilde içinde hırkası var. Yelek, patiklerimiz. Bu ürünler sıfır, iki buçuk duruma göre üç yaşa uygun ürünlerdir. Yine çok güzel popcornlu atkımız ve şapkamız. Şapkamızı yine en üste koymak istiyorum. Bakın bu şekilde şapkamı da koydum. İşte bir takım daha hazır. Ayıcıklı takımımı da size tekrar göstererek katlayayım. Ayıcıklı takımda da yine çok şık, hem kahve hem mavi, beyaz üzerinde gördüğünüz gibi aşırı güzel oldu. Aynı zamanda kurdelelerle süsledik. Kollarında ayıcık detayları, şunun güzelliğine bakın. Yelek, atkım ve patiklerimiz. Bakın figürlü patikler. Bunu da bu şekilde katlıyorum. Üzerine beremizi koyuyoruz. İşte ayıcıklı battaniye takımımız da hazır. Sipariş vermek isterseniz numaram burada. Ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Açmamı istediğiniz diğer takımlar varsa, özellikle görmek istediğiniz bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Bu şekilde bütün takımlarım, ürünlerim elimde hazır gördüğünüz gibi. Sizin istediğinizi, sipariş vermek istediğiniz ürünü hemen gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayrunisa Hanım, çok teşekkürler. Bu güzelim ürünlerden sipariş etmek istiyorsanız bana WhatsApp'tan yazın. Ürünlerimizin tamamı el işidir. Bu şekilde istediğiniz ürünü dünyanın her yerine sizler de sipariş verebilirsiniz. Biraz önce göstermiştim indirimli babetlerimizden sipariş etmek isterseniz gördüğünüz gibi sınırlı sayıda ürünüm kaldı. Bu güzelim el örgüsü babetler tavşan kürküyle hazırladık, inci boncuklarla, hepsi birbirinden güzel olan bu babetleri indirimlidir. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Bakın incili ayakkabılar iki yüz elli liradan yüz doksan beş liraya indi. Bu indirimli ürünleri de kaçırmayın. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. İstediğiniz ürün burada. Burada da mevlüt örtülerim ve havlu kenarlarını görüyorsunuz. Bakın bunlar set olarak hazırladığım havlu kenarları ve ipekli örtülerim, sık iğne oyaları. Bu şekilde istediğinizi sipariş edin. Dünyanın her yerine kargom var. Biraz sonra başka bir canlı yayın açmaya çalışacağım. Orada da size bir bohça hazırlamayı düşünüyorum. Yetiştirebilirsem. Görüşmek üzere. Beğeni, yorum yaparak, sayfama abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi akşamlar.